İşte karşınızda McDonald's.
Ne bekliyoruz ya? Sana ne?
McDonald's'a geldim Miray.
Tamam.
yüz otuz sekizinci bölümdeyiz arkadaşlar. Oy bu koyu sıkışmış. Merhaba abi, McDonald's'a hoş geldiniz. Ay yanıyorum. Aa, kötüm kötüm kötüm. Oh, McDonald's. Hadi bakalım McDonald's'a gidiyoruz, McDonald's. Abi biz eskiden biz buraya gelmiştik. Çok çok eski zaman.
Oh, not
Şey, burada burada renkli köpekler vardı. Çok güzel, burada burada yiyecekler yapardık. Burada da Miray, Miray bir şey söyleyeyim mi? McDonald's ilk defa gitmiş miydik Minecraft'ta?
Mister Craft'tan.
Evet. My, Minecraft'ta görmüştük burayı. Sonra da çok eski zamanlar önce McDonald's'a gitmiştik. Çok güzel. He. Hadi bakalım açalım şöyle. Evet, burada karışımlar var. Eskiden biz buraları görmüştük. Eski zamanlar önceydi bakalım. Burası da tuvaletti. Nerede tuvalet? Tuvalet yok. Aa evet, tuvalet buradaymış. Bakın. Oh. Burası da yıkama yerleri. Şimdi burada olay çıkartacağız. Eski zamanımız çok güzel. Allah Allah. Ay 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 işte bu. Şimdi bu burada nasıl olay çıkartacağız? Müşterilerimizi kabul etmeye. Sevgili müşteriler. Evet müşteriler. Geldiniz buraya. Evet abi geldik buraya. Şimdi ne yapacağız? Hey yeşile kaçma, ne yapıyorsun? Yok oğlum, ben oturacağım oraya. Evet tamam, otur gerçi. Evet arkadaşlar, neler istersiniz? Ben bir tane tost istiyorum ama karışık olmasın. Tamam mı? Tamam. Tamam. Hemen fırını getireyim şöyle.
Oh my god.
Bakayım.
Oh my god.
Ee, sizce? Gel bir şey mi ki? Böyle bir şey. Of, çenenin bandı kalsın senin.
Nasıl yakacağız ya? Ne dedin sen bakayım? Yakacak mısın burayı? Oğlum daha yeni geldik ya buraya. Retro köpekler nerede senin? Aa doğru ya. Eski Minecraft'ta görmüştük burayı. Biz buraya daha gelmiştik. Burada bile vardı. Ee, anladım ya. Burayı yakmak için çalışıyorsun değil mi? Bak bunlar gelmiş. Ne yapmak istersin? Ben köpeklere bakmak istiyorum. Sen devam et. Tamam. Ben de bir şuraya çıkacaktım. McDonald's. McDonald's sanmıyorum. Hiçbir şey yok. Ne yapacağım bekle? Burayı yakacağım. Kapatalım şurayı. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Siz kalın şurada. Kaldınız. Ah ah ah. Kaldık mı? Burası şeydi. Ah niye bana vuruyor? Oh. Eyvah ne oldu lan? Ne oldu lan? Ben çakmak alıp hemen geleceğim. Ne yapacağım, ne yapacağım? Çakmak mı alacağım? Abi ben bir tane çakmak istiyorum da. He tamam alın çakmayı. Alın. Tamam. Bir tane daha daha kasma var. Lan ne yapıyorsun? Aa. Ne yapıyorsun abi? Lan! Yakacak mısın? Ne yapıyorsun? Aha yakacağım burayı. Ne yap? Abi, abi, abi! Arkadaşlar! Kimse yok mu? Kaçın! Kaçın geliyor. McDonald's olay çıkartmaya çalışıyorum. <laughs> Ne yapacaksın? Lan her yer yanıyor ya. Olamaz. Gel burayı yakacağım. Ne yapacağım lan? Abi ne yapıyorsun? Lan! Yanıyorum. Aa, yanıyorum. Lan lan lan. Abi durar mısın? Abi abi dur dur. Abi dursana lan. Abi. Abi yanıyorum. Kaçın. Olamaz yanıyorum olmadı. Yani abi abi yanıyoruz. Hayır. Hayır. Aa, yanıyorum abi. Abi abi abi. Abi kaçın. Hemen çıktı. Çık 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 hepsi kır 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 kır. Kır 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 çabuk kır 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 kır.
Ne yapacağım? Şurayı harika. Birisi de harika. Mal mısın oğlum sen, ne bileyim, niye yakıyorsun? Baksana bu beyaz oldu. Kes. Hayır. İşte bu. Miyav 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 miyav. Evet, hepsini kıracağım. Yakın yakın hepsini yakın yakın yakın. Aa, abi ne yapıyorsun? Lan! Hepsini sıkıştıracağım. Aa, yanıyorum. Yakın yakın hepsini yakın. Tamam, sağ hepsini yakın. Yakın hepsini yakın yakın. Çıkalım şuradan. Çıkar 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 çıkar. Aha, çıkar. Eyvah eyvah eyvah. McDonald's hale ne hale getirdin mal. <laughs> Öyle yakıyorum. Abi. Ya onu buna da siz yapın. Aha kırıldı. Hepsini yakıyorum. Abi. Abi. Hayır ne yaptın abi ya? Lan lan lan. Eyvah her yer yanıyor. Kaçın. Ne oluyor lan? Ah, ah, ah. Etti canga. Yom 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 yom. Yanıyorum. Mal mısın, ne yaptın ya? Her yeri yakın. Hayır hayır. <laughs> Yanıyorum hepsini yakıyorum yakıyorum yakıyorum.
Yapayım ya, istemeyim ya.
No.
İçinize ne giriyorum?
No, no, no. I, I don't need to go because
<laughs> McDonald's'ı kazma yapmaya çalışıyorum. He? Otobüste bıçak yerde sekseni ağrı. Şu, şu arabaları da kayıp. Ne yapıyorsun sen? Kes. Ben şimdi şunları kıracağım. Asıl sen kes. Kırılmıyor bura. Kır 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 tuvalet. <laughs> Arabaları yok edeceğim. T T koyacağım. T T koyayım. Biraz koyalım. T soba T N T McDonald's. Geç. Patatesler benim oldu. <laughs> İyi oldu size. Buraya da McDonald's'ı koyacağım şuraya.
sanki vardı.
Kır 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 kır.
Sonra
Bakayım içinde ne var? Aa, bu varmış.
sanırım hediye.
Yes. Miau, ne yapıyorsun lan sen? Şuraya doğru kırmaya çalışıyorsun. Ne yapıyorsun lan sen? Abi durar mısın? Senin bunun halin ne lan? Abi sen buraya kır bak. <laughs> Abi bir sussan iyi olur bence. <laughs> Ne yapmaya çalışıyorsun? Niye yere koyuyorsun? Buraya da kıracağım. Burası da artık saat olmayacak. Saniyeler hep kırıldı. İşte bu. <laughs> Tuvaleti kırdım. Bu şimdi de kırdım. Alında da sik. Ay, ay kırıldı. T T T T T. Kaçın. Kaçın! Hayır ya, hepsi kırıldı. Kaç, ne yapıyorsun sen? Eyvah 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 eyvah. Somon T N T. Kaçın. Kaçın, geliyor, kaçıyor, kaçın. Hayır, hayır. Burayı hep kır, burayı hep kır. Kır kır kır. <laughs> Neyse kıracağım. Tuvaleti kırdım, her yeri kırdım. Oy oldu ya. Yürü kasabala kabaya.
McDonald's, McDonald's. Hey, kır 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 kır.
Donut cake.
Kır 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 hadi hadi hadi.
I want a donut. Yes, yes.
Hadi hadi bakalım.
Mm, okay, yes, yes. This is for you.
Oh, oh.
This is for your donut.
Kim geliyor? Creeper'lar, zombiler.
Yes, thank you.
Bu bu ilahi creeper.
Okay. Yes, yes.
Kaçın.
I want, I want the
Hayır.
Okay.
Ey mahvoldu Allah'ım.
For you. This is your for you. Rainbow cake.
Geliyorlar.
Thank you. This is your favorite girl.
McDonald's'ı kırdım, McDonald's. Lan biz buraya yine geldik. Ne yapıyorsun sen? Hayır.
Where is my cake? Yay! This is your gift. No, no. Hello, I want
Ananı sikeyim.
one donut, one one cake, one one burger, one one cake for you. I want to
McDonald's, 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 Maximus, Maximus.
Yes.
Ya her yere yeri mahvettin. Ay Allah. Evet her yeri kırdım.
Great.
Ne yapıyorsun sen? Abi ne yaptın ya? Hayır. Başka şeyle gideceksin. Hayır. Kesin sesinizi. Buraya ben buraya gelmedim. McDonald's'ı kırmak için geldim buraya.
No, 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 no.
Kır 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 hepsi kır. McDonald's, McDonald's.
Okay.
McDonald's, McDonald's.
I want to
Kır şunu kır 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 kır. Kır kır.
Yes. This is for you.
Abi ben mi gideyim? Abi abi oğlum dursana.
Okay, you know what?
Kır kır McDonald's, McDonald's gitsin McDonald's. McDonald's.
This is
Araba kırılıyor, her yeri kırılıyor.
this is for you also. Wow, thank you. Okay, where is my cake?
McDonald's, McDonald's, McDonald's.
I'm sorry.
Her yeri kırdım McDonald's'ı.
Hey, you, get away.
McDonald's'a tüm şeyleri de kırdım. Allah'ım ya Rabbim McDonald's, McDonald's. Ay.
Yes,
McDonald's, McDonald's deyip duruyorsun ya. Ne sana mı kırdın diye. Aferin lan sana.
I want to turn back
Piçu piçu piçu.
Piçu piçu piçu.
Mm, yes.
Creeper. Ne oldu abi? Ben burada kayıyor. Ya. O, o ses Türkiye.
Yes, maybe.
Hayır.
Yes. Yes, we did.
<laughs> Yoldu.
Wow.